Aslında bütün hikayeyi başlatan araba. Geçmişe gidip bugünlere nasıl gelindiği, nasıl yollardan geçildiğine bakarsak nereden başlayacağımız belli. Ford Model T. Ford Model T aslında Ford'un ilk ürettiği araba değildir. Ford'un serüveni Model A ile başlayıp alfabetik olarak ilerliyor. Bazı harfler prototip olarak kalsa da Model T'ye gelene kadar pek çok araba üretiliyor. Bu arabayı bu kadar önemli kılan ve otomotiv tarihinin kilometre taşı haline getiren özelliği ise üretim teknolojisi ve fiyatı oldu. bin sekiz yüzlü yılların sonuyla bin dokuz yüzlü yılların başında otomobiller vardı. Fakat sayıları çok azdı ve fiyatları çok yüksekti. Bu araçlar sadece çok ayrıcalıklı bir zümre tarafından kullanılabiliyordu. Otomobil sahibi olmak o günlerde bir prestij simgesiydi. Ama Henry Ford milyonlarca insanın satın alabileceği bir otomobil sektörü hayal ediyordu. Ford ve mühendisleri modeli tasarlamaya başladığında hedeflerini en iyi malzemeyle, en iyi mühendisleri kullanarak büyük topluluklar için bir araba inşa edeceğim. Aile için yeterince büyük, çıkardığı masraflar için yeterince küçük bir araba olacak. Geleceğin arabası halkın arabası olmalıdır. At arabası ya da bir at temin edebilecek güçte olan herkesin sahip olabileceği bir araba olmalıdır şeklinde açıklamıştı. bir Ekim bin dokuz yüz sekiz yılında ise ilk Ford Model T sekiz yüz elli dolara satışa çıkmıştır. Saatte yetmiş kilometre hıza çıkabilen yirmi beygirlik dört silindirli bir motoru bulunan Model T, bir litre benzinle yedi ile on kilometre civarında yol yapabiliyordu. Tüm bu özellikleriyle rakiplerinin önünde olsa da Henry Ford henüz istediğini başarmış değildi. Çünkü mevcut fabrika hareketli bir üretim bandı kurmaya elverişli değildi. Bu hayalin gerçek olması için Henry Ford bin dokuz yüz on üç yılına kadar beklemesi gerekiyordu. Michigan'da bulunan yeni fabrikasına geçmeden önce bir araba tek bir kişinin imalatıyla yaklaşık bir buçuk günde imal edilirken yeni sistemle birlikte bu süre doksan üç dakikaya indi.
bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on dört yılları arasında üretilen Ford Model T arabaları sınıflarına göre sekiz yüz elli dolara satışa sunulurken bin dokuz yüz on dört yılından itibaren kademeli olarak düşmüş ve araba herkesin alabileceği miktar olan iki yüz altmış dolar seviyesine kadar inmişti. Kısaca günümüz teknolojisinin geldiği noktadan Model T'ye bakacak olursak son derece ilkel, hatta kullanıcı güvenliği açısından son derece tehlikeli olan bu otomobili sadece bir otomobil olarak düşünemeyiz. Ford Model T'yi otomotiv tarihinin en önemli kilometre taşı olarak görmemizin sebebi dünyayı bu derece değiştirmiş başka hiçbir aracın olmaması. Henry Ford'un hayali ve bu hayale ulaşmak için yaptığı yenilik dünya ekonomisi açısından da bir çığır açmıştır. Günümüzde Fordizm olarak adlandırılan sosyoekonomik sistem sadece ekonomi alanında değil sosyal alanda da halkı etkilemiştir. Aynı zamanda üretim karlı hale geldikçe çalışanların da maaşları artarak yeni bir ekonomik sınıf yaratmış oldu. Ha, bu arada Model T'yi anlatırken Tin Lizzy'den hiç bahsetmemek olmaz. Tin Lizzy, Teneke Lizzy aslında. Teneke Lizzy olarak çevirebileceğimiz bu kod isim tam olarak bununla ilgili bir kaynak bulunmuyor. Ama akla en yatkın olanı şu. O dönemde Lizzy atlara çok konan bir isim. Ha, yani bu arabada at arabasının yerini alan ve pek çok kişi için attan arabaya geçişteki ilk araba olduğu için böyle bir isim almış olabilir.